Alo Cabbar. Cabbar alo.
Alonu sikeyim, alonu sikeyim. Lan sizin göndereceğiniz kamyonetin ta amına koyayım. Yolda kaldık. Yok, sıkıntı yok. Tarlalar ekildi, balıklar paketlendi. Tamam, her şey yolunda. Sıkıntı yok, yok. Beni buradan aldın. Param yok, param yok. Modelini sokayım göndereceğiniz kamyonetin. Amına kodumun kamyoneti. Ne var? Aldırın oğlum beni buradan, aldırın. Ta amına koyayım göndereceğiniz kamyonun. Param kalmadı. Yapacağınız işi sikeyim. Ne var oğlum? Ebeğin amındayım. Yolda kaldık. Neredeyim? Otobanda bir yerdeyim. Param yok. Konya yolundayım. Konya yolunda. Konya yolundayım lan. Aldırın beni buradan. Ne var? Yok, sıkıntı yok. He? Lan Konya yolundayım. Konya yolunda. 5 şeritli yol. 5 şeritli yola gönderdin. Arabaya bak. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Kaç model lan bu? Aldır beni buradan. Yarım saate kadar gelin bak. Amına kodumun telefonu senin. Amına kodum. Lan senin Konya yolundayım lan, Konya yolundayım. Konya yolundayım lan. Lan ne mevkisini vereyim. Konya yoluna çıkın. Hayatında görebileceğin en eski model araba. O kamyonetin içindeyim amına koyayım. Kamyonetinizi sikeyim sizin. Sikerim yakarım lan. Kamyonetinizi yakarım. Evinizi yakarım. Lan senin.
Alo Cabbar. Cabbar alo.